Biz hazırlandık. Şöyle uzun kollu giydim. Kot pantolon giydim rahat ederim diye. Üstüme de ceket alacağım. Ne olur ne olmaz akşamleyin gece molasında ineceğiz ya, her yerden kusura bakmayın. Olduğu gibi bıraktık. Misafirim de var biliyorsunuz. Şimdi bu arada ben vlogu bitirmemiş gibi giriş yaptım ama Antep'te bir araba beğendik. Biliyorsunuz bayağıdır araştırıyorduk, istiyorduk bir araba. Bize özellikleri uyan, bütçemize uyan bir şey bulduk. Yusuf'un akrabaları gitti, incelediler. Araba sorunsuz, bize aile arabası olarak uyar. Biz de otobüs bileti baktık hemen. Gerçi bunların hepsi anlık gelişen durumlar. Bir anda böyle sürpriz gibi çıktı. Bir yandan da iyi oldu tabii. Güzel sürprizlere her zaman açığız yani. Ondan sonra tabii bireysel kredi kullandım araç için, biliyorsunuzdur. Şimdi ufak bir Aras'ın sırt çantası vardı ya kırmızı, onu hazırladım. Bir tane yedek kıyafet, birkaç iç çamaşırı, işte özel bakım ürünlerimizi falan aldım. Parfümmüş, oymuş, buymuş. Onun dışında hiçbir şey almadım. Kimliklerimiz, cüzdanımız, bu kadar. Çünkü hemen yarın sabah saat 8-9 gibi orada olursak işte işlemler falan filan, orası burası derken öğleden sonrayı bulur. İnşallah bir aksilik olmaz da araba içimize sinerse, çok beğenirsek. Biz çünkü canlı daha görmedik. Kuzenlerimiz bizim yerimize baktı ama uygun güzel araba dediler. Şimdi dediğim gibi bir aksilik çıkmaz da arabayı beğenirsek hemen herhalde yola çıkmayız, yorgun oluruz. Bilmiyorum gerçi bu Antep'te kararlaştırıp planlayacağımız bir durum. Bakalım, şans dileyin kızlar bana. İnşallah her şey yolunda gider. Ben şimdi size bu dakikaları, konuşmaları yaparken inanın çok heyecanlıyım. Yani böyle içimde hem bir heves var, mutluluk var, sevinç var, bir yandan hüzün var, korku var, heyecan var. Hepsi içimde taşıyorum şu anda. Bir de Aras'ı bırakmanın hüznü var içimde. O da hemen şimdiden sizi özleyeceğim falan demeye başladı. Babaannesine bırakacağız bu arada Aras'ı. Ve götüremeyiz zaten şu anda pandemi dönemi, kalabalık yollar. Bizim orada hani arabaya döneceğimizin garantisi yok. O yüzden Aras'ı bırakmak en doğrusu. Biz Yusuf'la beraber gidiyoruz. Öyle. İnşallah vlogun sonunda her şey çok güzel olmuş olur. Size şimdi bu dakikaları kaydederken gerçekten çok farklı duygular besliyorum ama ilerleyen dakikalarda siz izledikçe bizim için artık bunların hepsi yaşanmış bitmiş, ya bir güzel macera olacak ya da kötü bir ders alınmış bir macera olarak hayatımıza kalacak. Bakalım, inşallah şans dileyin kızlar. Tamam, yarım saat sonra çıkıyoruz. Eniştem bizi bırakacak otogara. Burada hemen Kemer otogarından bineceğiz. Dediğim gibi 12-13 saat sürüyor. Sabah 8-9 gibi de orada oluruz. Zaten ara ara da sizinle bir yerlerde <laughs> görüşeceğiz. Bana şans dileyin kızlar.
Sağ olsun eniştem bıraktı bizi. Çayır ağası var Kemer'den. Yani bize yakın olan otogardan. Diğer firmalar hepsi Antalya'dan. Ondan dolayı bu firmadan aldık. Heyecanlı mısın canım?
Doğan'a telefon açalım da.
Heyecan yok mu araç alacağın için? Güzel mi hissediyorsun, kötü mü hissediyorsun? <laughs> Güzel güzel, tamam. Çok heyecanlıyız. Tahmin bile edemezsiniz.
Girdik ama baktık ki herkes online alışveriş yapıyor.
Kemer'deyiz daha. Biletimizi aldık.
Herkes online eğitim alıyor ama özellikle Türkiye'liler online'da alışveriş yapamadılar.
11-12 numara. Yusuf da aşağıda. 5 dakikaya hareket edeceğiz.
Çünkü online platformlar erişebilir değiller. Hala değil.
Güneş batımında gidiyoruz. Güneş doğuşunda da inşallah orada olacağız.
Ekip tüm sorunları çözebilmek için kurumlara.
Geldik Antalya Otogar'a. 40 dakika var. 8, tam saat 8'de hareket edecek. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Biraz mola vereceğiz. Hem de hava alalım dedik, çıktık. Tabii çok kalabalık değil Allah'tan. Yoğunluk yok yani. Şöyle küçük bir lokantaya oturduk. Yusuf ev yemeği yiyor. Ben de masada oturduğum için maskemi açabilirim. Çok sakin ama hiç kimse yok. Burada da gerçi kurallara uyuluyor. Mesafe 1,5 metre. Sandalyeler de öyle ayarlanmış. Yusuf ne yiyor? Sulu köfte mi o canım? Sulu köfte, pilav, cacık. Bir de yanına ekmek verdiler. Ah.
Ben yemek yemiyorum çünkü evde çıkmadan önce yemek yemiştim. Pizza yapmıştık. Ben karnımı doyurdum da Yusuf pizza yemek istemedi. O yüzden şimdi yiyor. Akşam yemeğimiz böyle kapanmış oldu. Kahvaltımız da artık Antep'te güzel bir. Ha, inşallah. Bakalım. Ya misafirlikte yaparız kahvaltı ya da dışarıda yeriz. Otobüste çok bir şey vereceklerini zannetmiyorum. Şimdi 25 dakikamız var. Antalya Otogar'dan hareket edeceğiz. Yavaş yavaş. Nereleri geçeriz? Konya falan mı? Yok. Ne alaka? Anamur, Mersin. Ondan sonra Antep. Yorucu bir yolculuk bizi bekliyor ama inşallah uyuyabilirim. Aras aradı iki kere. Anne ne yapıyorsun? Özledim sizi falan. Dedim oğlum şimdiden kendine negatife yükleme. Yarın sana büyük sürprizle geleceğiz dedim. İnşallah hani. O da araba almaya gittiğimizi biliyor. Daha doğrusu bakmaya. Olursa kesin alacağız. Güzel miydi yemekler? Lezzetli miydi?
Ya şunun tadına bak.
Köftenin mi? Beğenmedin mi? Köftenin tadına bak diyor, bir bakayım bakalım.
Kalmasın.
Ha, bitiremedin mi? Hı?
Bitiremiyorum. Bundan yiyeceğiz. Midemiz küçüldü.
Ben midemi de çok doldurmayacağım biliyor musun? Antep'te of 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 of. Arabayı alırsak ne gezer yeriz ha?
İnşallah.
Güzel değil köftesi.
Ye ye ye.
Ana yemek lezzetli değil. Ona rağmen 45 lira para aldılar. Porsiyonlar küçük ve tadı güzel değil. Allah çok etsin de. Neyse kapatıyorum artık. Şimdi şeye geldik. Saat 11'i 10 geçiyor. 11.30'da hareket edecek otobüs. Otobüsümüz bu bu arada. Gazipaşa'dayız.
Kendimi taşımamışız ya.
Gazipaşa'dayız. Ondan sonra Mersin, sonra Antep.
Mersin, Adana.
Şöyle özetleyeyim. Otobüs her yerden yolcu alıyor haliyle ve otobüs kalabalık. Allah'tan ki benim arkamızdaki koltuklar boş ve önümdeki benim en azından ayaklarımı uzattım. Bacak boyum çünkü benim uzun. Ön tarafım boş ama Yusuf'un önü dolu. Bir yalnız beyefendi var. Ama dolar diye tahmin ediyorum. Bayağı yolcu yoğunluğu var.
Ondan sonra firma olarak, otobüs olarak temiz değil.
Berbat.
Yusuf hiç memnun kalmadı. Ben de değilim. Aynı zamanda bu yer kliması, aşağıdan geçen klima tam ayağımın oraya denk geliyor. Ayaklarım pişti, yandı. Çıkardım çoraplarımı. Artık öyle yolculuk yaptım. Ondan sonra sadece bir tane çay verdiler. Ya kahve ya çay hakkınız var. Yanında kek ya da bir şey hakkınız yok. Sadece bol bol su getiriyor Allah'tan muavin. Onun dışında yani sıkıntılı ama neyse, dedik ki hani artık sabaha oradayız. Birazcık da uyuruz falan. İnterneti kötü çekiyor. Televizyonun kalitesi kötü. Her kanal yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayale giden yolda her şey mübahtır diyoruz. Gazipaşa'dayız bu arada. Tabii daha neredeyse 8-9 saatlik yolumuz var. Hiç uyuyamadım. Ama yorgunum da aslında. Dün biraz geç yattım. Sabah erken uyandım misafirlerden. Hani şey olmasın, ev sahibi geç kalkmasın diye erken kalktım. Biraz uykusuzluğum var. İnşallah uyuyabilirsem en azından 4 saat hedefliyorum uyumayı kesinlikle. İyi olacak. Neyse, çok uzatmayacağım bu kısımları. Ufak ufak şikayetlerim ve anlık durumlarımı beyan edeyim dedim. Ben de lavaboya çıkmıştım, şey getirmişsin, maden suyu getirmişsin de. Neyse, bir dahaki mola Allah bilir nerede. Ama Yusuf bana göre güzel gidiyor yolculuğu. Yoksa idare etmeye mi çalışıyorsun?
Ayaklarım şişti çok iyi.
Ayaklarını şişti, ayakkabını çıkaracaksın. Ortak alanlarda bulunmamaya çalışıyoruz. Uzakta duruyoruz, bekliyoruz. Oturmadık yani bir yere. Çünkü bayağı kalabalık. Anons yapıyorlar zaten otobüs kalkacağı zaman. Üzerimize bir şey almadık. Şu anda burası serin ama otobüste piştik yani. Neyse. Bizde durumlar şimdilik böyle gidiyor. %50 %50. Daha sabrım gücüm var diyeyim. Saat 5.30. Adana'dayız. Adana otogarındayız. 2,5 saat yolumuz kaldı. Ama ayaklarımız falan şişti. Hiç uyuyamadık. Biz düşündük ki hani en azından uyuyarak gideriz. Bölük pörçük yarım saat 40 dakika ya uyuduk ya yok. Ay, bilmiyorum, bakalım vardığımızda önce araba işlerini hallettikten sonra dinlenecek bir yer ayarlarız. Çünkü haşim çıktı. Otobüs bu arada doldu, şu anda yolcu alıyor. Tıklım tıklım. Bir durak öncesi şeydeydik. Erdemli galiba, öyle bir yerdeydik. Neyse, kalabalık, sonra konuşuruz.
Biz Antep otogarına indik. Ben gittim bir elimi yüzümü yıkadım. Sizin kamera niye bu arada gene bulanık? Evet, Yusuf dışarıda bekliyor. Kuzeni gelip bizi karşılayacak. Çünkü portakalla limon da getirmiştik onları. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da tabii ki arabamızı hep beraber görmeye gideceğiz. Siz de benimle beraber ilk defa göreceksiniz. Ben de sizinle beraber ilk defa göreceğim. Gerçi siz vlogu geç izleyeceksiniz. Ben çoktan görmüş olurum ama anlık vlog söylüyorum. Efendim canım. Şimdi burada hava bugün güneşli güzel ama yarından itibaren yağmur başlıyormuş. Aynı zamanda Türkiye genelinde soğuklar geliyormuş. O yüzden kısmete bakın ki hakikaten bütün işlerimizi bugüne yetiştirmeye çalışacağız. Yarına kalmamak için. Ya zaten herhalde arabayı beğenirsek noterde falan çok fazla bekletmezler diye düşünüyorum. İnşallah arabanın cezası ya da herhangi bir şeyi yoksa. Bir de Yusuf plakayı 27 plaka, Antep plakası. Dedi çok zaman almazsa 07 yani Antalya plakasıyla değiştirmek istiyorum dedi. Çok bekletmezlerse dedi. O duruma da bakacağız. Ondan sonra görüşmek istediği birkaç akrabası var. Hani gidelim falan dedi ama bakacağız kesinlikle duruma göre. Şimdi bir de hafta içi bir sürpriz olarak geldik. Kimsenin haberi yoktu. Bir de herkes çalışıyor hafta içi dediğim gibi. Yani ondan dolayı ben de kimseye pek rahatsızlık vermek istemiyorum. Ama yani tamamen plansız olduğu için bugün gelişi güzel böyle. Ne gelişirse onu yaşayacağız artık. Bu arada bu saate kadar bayağı bir şey çekmişim size. Editledim otobüsteyken. Ondan dolayı Böyle sohbetli olayları çok çekmeyeyim, uzatmayayım diyorum ki sadede gelelim değil mi? Arabanın ayrıntılarını görelim. Ondan sonra dönüş yolculuğunu da ufaktan da olsa çekmek istiyorum. Bakayım eğer çok uzun olursa onu ayrı bir vlogda yaparım size dönüş yolumuz diye. İnşallah tabii arabada gene dediğim gibi hayal kırıklığı yaşatacak bir şey olmaz da arabayla dönersek. Ben Yusuf'a kalalım bu gece, hani dinlenelim diyorum. Çünkü hiç uyumadık gerçekten. Belki 45 dakika, maksimum bir saat, o da böyle parça parça 5 dakika 10 dakika, 5 dakika 10 dakika hiç dinlenemedik. Yusuf bu şekilde direksiyonda otursun istemiyorum. Çünkü kavisli yollar, gideceğimiz yolda az değil. Hani toplamda 13 saat yol geldik gelirken. Giderken de hadi tamam mola falan o kadar az yapsak bile 10 saat gidilecek. Bir de geceye denk gelir öğleden sonra çıkarsak. Kısa keseceğim deyip de gene bır bır etmem. Neyse, kaçıyorum. Hazır mıyız? Ben de sizinle beraber görüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Araç bu. Şimdi biz bir ayrıntılı binelim, bakalım, konuşalım. Ondan sonra da olursa size ayrıntılı çekeceğim artık kızlar. Biz şimdi aracın içine bindik, bir sürüş testine çıktık. Yani tabii ki aldığımız fiyata göre ve serisine göre aldığımız fiyata göre iyi. Ufak tefek dışında masrafları yapılacak durumları var tabii, darbesi falan var. Temizliği falan gerektiriyor ama tam bir aile arabası, bize yeter. İçime sindi ama biraz tabii dediğim gibi daha önce geçirdiği kazadan dolayı birkaç ufak rütüşleri gerekiyor. Bir bakalım şu sürüş testine geçelim. Biraz da dijital bir araç olduğu için dijitalinde ve motorunda en önemlisi sorun olmaması lazım.
Öyle bir durum mu var acaba?
Onun da garantisini veriyorlar zaten.
Hani evde anne babaların canını en çok sıkan şeyler
Genel olarak temiz yani. Bilmiyorum, benim şimdilik içime sindi. Bir de bagajı da geniş. Yakıtı da çok uygunmuş.
şeyler
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin hayatım. Bu da bizim Uğur abimizin, yani Yusuf'un büyük kuzeninin oğlu. Onların evine şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Eşi falan sağ olsun kahvaltı hazırlamışlar. Satışı yaptık.
Dönüyoruz.
Evet. Helalleştik. Plakayı değiştiriyoruz. Plaka da çok büyük bir sürpriz oldu. Asla özel plaka olarak girmedik. 07 ara. Yani S'si eksik. Ara arasın ara olarak plaka çıktı otomatikmen. Gelmişken değiştirelim dedik. 10 dakika sürüyormuş. Çok işlem uzun sürmeyecek. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Dönüşte de plakayı da takıp artık ondan sonraki planlarımızı hedefleyeceğiz. Artık dinlenecek miyiz, alışverişe mi çıkacağız yoksa yola mı çıkacağız, bakacağız duruma göre. Araç böyle. Dış içinden size yeterince gösterdim. Sonra gene ufak bir tur yaparım. Çok çok mutluyum.
Bir hayırlı olsun mesajınızı da alırım. Biraz stresli oldu ama çünkü hesaba havale yapılacaktı. Banka maksimum 30.000 TL'ye kadar günlük limit veriyor. Bankacılarla görüştük. Onun limitini yükselttik falan filan. Her şeye rağmen değdi. Güzel, içimize de sindi. Allah'a şükür arabamızı üzerimize aldık. Artık bizim de bir ayağımızın altında aracımız var. Ben artık vlogu burada kapatacağım. Bayağı da çenemin düştüğü yerler olmuş. Buradaki kapanıştan sonra dönüşü de ayrı bir vlogda artık toplayacağım sizin için. İzlemek isterseniz yarınki vlogu kaçırmayın o zaman. Çok çok aslında bir yandan da yorgunum, başım ağrıyor. Açım da, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da biraz dinleniriz inşallah. Yengemi falan göreceğiz. Bu arada Uğur abi Doğan'ın, yani Esma, Eltin ve kaynım gelmişti ya bize. Onların abisi. Onun annesine gidiyoruz.
Nereye gidiyorum?
Şerife yengem. Ellerinden öpüyorum buradan sonradan beni izlerse. O zaman yarınki vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun kızlar. Dönüş yolunda çekeceğim size. Bay bay.